Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçiverdi. Unutmak, unutmak, unutmak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım, anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır, fakat içimde şarkı bitti.